Merhaba değerli öğrenciler. Ee, bugünkü konumuz e, Yüksek Öğretim Kurumları sınavına geçiş aşamasında e, biraz bilgilendirme yapacağım. E, gerek e, zaten geçtiğimiz senelerde, geçtiğimiz dönemlerde e, şu an on ikinci sınıf olan öğrencilerimize bu bilgilendirmeyi yapmıştım. E, zaten bu sürece hakimler ama biz birazcık daha e, hatırlatma amaçlı yine bir bilgilendirme yapmak istedik. Onun dışında zaten diğer ara sınıflardaki öğrencilerimiz de yine bu bilgilerden e, yararlanabilir. E, hazırsak e, başlayalım. Şimdi e, Yüksek Öğretim Kurumları sınavı, yani diğer adıyla, yani kısaltılmış haliyle Y K S sınavı nedir? Biraz bunu inceleyeceğiz. Bir kere baktığımız zaman e, sınavımız üç oturumdan oluşuyor. Birinci oturum temel yeterlilik testi, ikinci oturum alan yeterlilik testi ve üçüncü oturum ise dil sınavı. Öncelikle bu sınavların ne olduğunu bileceğiz. Temel yeterlilik testi birinci gün, alan yeterlilik testi ve dil testi ise ikinci gün yapılmaktadır. Temel yeterlilik testi yani T Y T'nin içeriğine baktığımızda Türkçe, matematik, sosyal bilgiler ve fen bilimlerinden oluşuyor. Ee, içerik olarak baktığımızda e, toplam yüz yirmi sorumuz var bu derslerle ilgili ve süremiz e, yüz otuz beş dakika. Sınavımız saat e, onu çeyrek geçe başlıyor, on on beşte başlıyor ve yüz otuz beş dakika sürüyor. Yani eklediğimiz zaman on ikiyi on iki buçukta süre sonlanıyor. Bunu da bilelim. Türkçeden kırk, matematikten kırk, sosyal bilimlerden yirmi, fen bilimlerinden yirmi soru gelmektedir. Sosyal bilimleri incelediğimizde coğrafya beş, din kültürü beş, felsefe beş, tarih beş. Fen bilimleri incelediğimizde fizik yedi, kimya yedi ve biyolojiden altı soru gelmektedir. Temel yeterlilik testinin içeriği nedir? Tamamen dokuzuncu sınıf müfredatından oluşmaktadır. Bu bilgi önemli. Türkçeden daha çok nasıl sorular geliyor? Dediğim gibi e, okuduğunu anlama becerisi, yorumlama becerisinden oluşan paragraf sorularından oluşmaktadır. Daha çok bu kırk sorunun yaklaşık yirmi beş otuz tanesi e, uzun sorulardan, paragraf sorularından oluşuyor. E, bunun için kitap okuma, okuduğunu yorumlama, anlama, e, onun dışında bir makale okuma gibi etkinlikleri eğer biz yaparsak, e, hem sadece bunu Türkçe dersi için söylemiyorum, diğer dersleri e, yorumlamada, anlamada daha da e, bize fayda sağlayacaktır. Bu bakımdan önemli. Matematik testi yine dokuzuncu sınıf müfredatı kırk soru. Bunun yaklaşık otuz tanesi temel matematik testi ve on tanesi e, geometri dediğimiz derslerden oluşmaktadır. Yine içerik dokuzuncu sınıftan oluşuyor. E, bunu bilelim.
İkinci oturum yani A Y T, alan yeterlilik testine baktığımızda e, soru sayısı yüz altmış. Süremiz ise yüz seksen dakika arkadaşlar. Yani üç saat burada süremiz var. Peki içerik olarak ne geliyor? İçeriği incelediğimizde Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal Bilimler Testi, Matematik Testi, Sosyal Bilimler iki ve Fen Bilimlerinden oluşmaktadır. Buradaki müfredat ise on, on bir ve on ikinci sınıftan oluşmaktadır içerik olarak, dağılım olarak. Türk Dili Edebiyatı'ndan yirmi dört soru, sosyal bilimlerden on soru, tarihten altı soru, toplam kırk soru bizim Türk Dili, özür dilerim. Ee, toplam yirmi dört soru edebiyattan, on soru tarihten, altı soru coğrafyadan, toplam bizim kırk sorumuz var. Matematikten kırk soru, sosyal bilimlerden kırk soru, fenden kırk soru. Yani kırk, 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 kırk toplam yüz altmış sorumuz var. Burada sosyal bilimleri incelediğimizde tarihten on bir, coğrafyadan on bir, felsefe grubu yani felsefe, mantık, psikoloji ve sosyolojiden on iki soru, din kültüründen altı soru gelmektedir. Fen bilimlerinde fizik on dört, kimya on üç ve biyolojiden on üç soru gelmektedir. Bir de bizim yabancı dil testimiz var. O da seksen sorudan oluşmaktadır. Dil sınavını düşündüğümüzde ise dil sınavında soru sayımız seksen soru, dakikamız yüz yirmi dakikadır. iki saat süremiz var. Burada seksen soru oluşuyor. Burada isteyen adaylar yabancı dil sınavına girmekte serbesttirler istedikleri takdirde. Birazcık puan hesaplama bakalım. Puan hesaplama nasıl oluşuyor? Nelerden, yüzdelikler nasıl geliyor? Bir kere iki oturum var demiştik. T Y T ve A Y T. T Y T sınavın yüzde kırkını etkiliyor. A Y T ise yüzde altmışını etkiliyor. Bunu bileceğiz. Çok önemli bu bilgi. Demek ki nedir? Burada bir yorumlama yaparsak alan yeterlilik testi yani A Y T'den e, yoğunluk olarak birazcık daha T Y T'ye göre daha fazla etkiliyor sınavı. Bu bilgi önemli. Onun dışında T Y T, T Y T'nin içeriğine baktığımızda e, içerik olarak bir kere e, fen bilimleri yüzde on yedi, sosyal bilimler yüzde on yedi, matematik ve Türkçe yüzde otuz üç etkiliyor. Yani sadece T Y T'yi incelediğimizde. Yani burada matematik ve Türkçenin ağırlıklı ortalamasının birazcık daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bunun sebebi nedir? Az önce söylemiştim. Matematik ve Türkçe soru sayısının kırk soru olmasından dolayı birazcık daha e, iki kat oranında etkiliyor daha fazla. Sosyal bilimler ve fen bilimleri biliyorsunuz yirmi soru olduğundan dolayı daha az etkiliyor. Yani biz T Y T'ye girdiğimiz zaman bizim için önemli olan nedir? Türkçe ve matematiğin daha fazla puan getirdiğini bilelim. Evet, puan türlerine bakalım. Yani puan türleri nedir? Demek ki biz bir puanını yaptığımızda orada bir puan türleri oluşacak. Sözel puan, sayısal puan, eşit ağırlık puanı ve dil puanı şeklinde puan türleri oluşacak. Bunu incelediğimizde bir kere sözel puan hesaplanabilmesi için biz zaten ne demiştik?
Sınavın T Y T kısmı yüzde kırk etkiliyor demiştik. Baktığımız zaman T Y T hepsinde yüzde kırk etkiliyor arkadaşlar. Peki yüzde altmış diyelim A Y T demiştik. Bu yüzde altmış diyelim sözel puanın hesaplanmasında edebiyat ve sosyal bilimler yüzde otuz otuz, sayısalda ise matematik ve fen otuz otuz, eşit ağırlıkta matematik ve edebiyat otuz otuz, dil puanında ise tamamen yabancı dil testi yüzde altmış etkiliyor. Yani benim sözel puanımın hesaplanabilmesi için ne yapacağım? Bu dersleri işaretleyeceğim. Sayısal için bu dersler, eşit ağırlık için tekrar gördüğünüz gibi bu dersleri işaretleyeceğim. Dil puanı ise yabancı dil sınavına girmek zorundayım. Yine baktığımızda e, T Y T'nin yüzdeliklerine baktığımızda biliyorsunuz ki hepsinde on üç, on üç, yedi, yedi şeklinde T Y T etkiliyor. Onun dışında A Y T kısmına baktığımızda ise e, demiştim ya yüzde altmış. Bunun mesela örnek veriyorum, eşit ağırlık testi için matematik yüzde otuz, edebiyat testi için ise e, edebiyat testi yüzde otuz. Ama nasıl etkiliyor? Edebiyat dersi yüzde on sekiz, tarih yüzde yedi, coğrafya yüzde beş etkiliyor mesela. Bunun e, detaylarını e, önemli. Peki benim hangi puan türünü hesaplayabilmem için hangi testleri yapmam gerekiyor? Mesela ben sözel puanımın hesaplanmasını istiyorum. Ben hangi dersleri yapma, yapmalıyım? Bir kere tüm adaylar T Y T testine girmek zorundadır arkadaşlar. T Y T testine mutlaka giriyoruz. T Y T puanımızın hesaplanması önemli. Onun dışında A Y T sınavına girdiğimizde biz hangi dersleri yapacağız? Sözel puan türü için Türk Dili Edebiyatı ve Sosyal Bilimler ve Sosyal Bilgiler iki testine girmem gerekiyor. Sayısal puan için matematik ve fen testine girmem gerekiyor. Yani orayı çözmem gerekiyor yüz seksen dakikada. Eşit ağırlık puan hesaplanabilmesi için edebiyat ve matematik testine girmem gerekiyor. Diyelim ki ben hem sözel hem de eşit ağırlık puanının hesaplanmasını istiyorum. İkisinin de hesaplanmasını istiyorum diyorsak ne, neyi çözeceğiz? Edebiyat testini, sosyal bilimler iki testini ve matematik testini çözmek zorundayız. Diyelim ki hem sayısal hem de eşit ağırlık puanının hesaplanmasını istiyorum. Burada hangi testleri çözeceğim? Zaten biz sayısal için neyi çözmek zorundaydık? Matematik ve feni. Onun dışında eşit ağırlık puanının hesaplanabilmesi için bir de edebiyatı çözeceğiz. üç testimizi çözmek burada e, önemli. Zaten biz A Y T testine girdiğimiz zaman en az iki test çözmek zorundayız puan hesaplanabilmesi için. En az iki testi, mesela örnek veriyorum sözel için demiştim zaten az önce. Edebiyat ve sosyal bilimler bak iki test çözmek zorundayız. En az iki test. Hepsini de çözebiliriz. Süre zarfı boyunca. Yine sözel puan için edebiyat ve sosyal bilimleri çözmek zorundayız. Baraj. Y K S'de baraj nedir? Baraj puanı kaçtır? Biraz bunu inceleyelim. Bir kere arkadaşlar yüz elli puan. Yani biz T Y T'ye girdiğimiz zaman ön lisans programlarını tercih edebileceğiz. Ön lisans nedir? iki yıllık bölümlerdir. Onun dışında en az yüz elli puan gerektiriyor. Ee, özel yetenek ve e, ön lisans programlarını tercih etmek için ben T Y T'den en az yüz elli puan almak zorundayım. yüz elli puan ben barajı geçemezsem benim puanım hesaplanmaz. Onun dışında e, A Y T yani ikinci oturumda lisans programlarına gidiyorum. Yani lisans nedir? dört, en az dört yıllık programlardır. Bunun için en az yüz seksen puan bize şart. Sayısal puan, e, lisans programlarını tercih etmek için.
Bir de iki yüz puan var. Bu iki yüz puan olayı ne? Biz bir sonraki yıl T Y T'den en az iki yüz puan çıkarırsak bunu bir sonraki yıllarda tekrar T Y T sınavına girmeden bu iki yüz puanı en az kullanabiliyoruz. Bu da önemli. Sınav takvimine baktığımız zaman bu yıl daha sınav takvimi açıklanmadı. Ee, şu an süreci bilmiyoruz ne zaman yapılacağını. İlerleyen süreçte açıklanır. Ee, onun dışında geçtiğimiz yıl yirmi beş ve yirmi altı Haziran'da yapıldı yanılmıyorsam. Ee, o tarihlerde yapılmıştı. Ee, onun dışında zaten biliyorsunuz T Y T ilk gün, örnek veriyorum cumartesi günü ilk gün saat onu çeyrek geçe sınav başlıyor. A Y T pazar günü onu çeyrek geçe başlıyor. Dil oturumu ise iki kırk beşte başlıyor. Yani öğleden sonra yapılıyor pazar günü. Bunu bilelim. Biz sayısalda hangi bölümlere gidebiliriz? Tamam, biz sayısal puanımız hesaplanacak ama hangi bölümler var? Ee, bildiğiniz gibi tıp fakültesi, örnek vermek gerekirse diş hekimliği, eczacılık gibi, onun dışında e, fizyoterapi gibi, hemşirelik gibi, mimarlık gibi bölümlere, dil konuşma terapisi gibi bölümlere gidebilirsiniz. Bu da önemli. Onun dışında eşit ağırlık bölümlerini incelediğimizde hukuk en popüler bölüm biliyorsunuz, psikoloji, rehberlik ve psikolojik danışmanlık, sınıf öğretmenliği gibi, bankacılık gibi, işletme gibi bölümlere gidebiliyorsunuz. Sözel puanı hesapladığımızda sözel puandan hangi bölümlere gidiyoruz? Daha çok burada özel eğitim öğretmenliği, okul öncesi öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği, tarih öğretmenliği, gastronomi gibi, ilahiyat gibi bölümlere gitme şansınız bulunmaktadır. Bazı bölümler için bizim sıralama şartımız var. Yani bir sınır var. Örnek veriyorum, ben işte hukuk fakültesine gitmek istiyorum. Siz hukuk fakültesine gitmek istiyorsanız eşit ağırlık puan türünden en az Türkiye'de ilk yüz yirmi beş bine girmeniz gerekiyor. Puanınız kaç olursa olsun eğer siz ilk yüz yirmi beş bine girmediyseniz maalesef hiçbir hukuk fakültesine yerleşemezsiniz. Bu önemli bir bilgi. Onun dışında tıp fakültesi için elli bin, tabii bu sayısal puan türünde. Eczacılık için de sayısal puan türünde yüz bin, diş hekimliği için sayısal puan türünde seksen bine girmek gerekiyor. Mühendislik için en az üç yüz bin, öğret-, tüm öğretmenlikler için en az üç yüz bin, mimarlık için en az iki yüz elli bin sıralamaya girmek gerekiyor. Okul başarı puanı arkadaşlar. Okul başarı puanı nedir? Puanımızın bizim okul dört senede okuyacağımız okulun ortalamasını, diyelim ki benim diploma ortalamam seksen. Biz bunu ne yapıyoruz? Kısaca sıfır virgül altı ile çarpıyoruz. seksenle sıfır virgül altı ile çarptığımızda kırk sekiz puan bize okul puanı, yani diploma puanı gelecektir. Yani bizim Ö S Y M'de yapmış olduğumuz ham puana, e, yerleştirme puanıyla beraber eklenerekten bir yerleştirme puanı oluşuyor. E, ve kırk sekiz puan da eklenerekten bizim asıl puanımız oluşacak. Bu da önemli bir bilgi. Sınav ücreti geçen yıl yetmiş liraydı her bir oturum. T Y T, A Y T, dil puanı ayrı ayrı yetmiş T L'ydi. Bu yıl daha açıklanmadı ne kadar ücret olacağı. E, yine, e, geçtiğimiz, e, zamanda, ge-, gelecek zamanlarda yine bu açıklanacaktır. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir oturumda görüşmek üzere.